Aman tanrım! Gözünüzü açıyorsunuz, kulaklarınıza yüksek sesli uğultular geliyor ve insanlar panik içinde kaçışıyorlar. Kırılmış tabaklar her yerde ve zemin harap olmuş. Neler oluyor? Bir dakika, biri size sesleniyor. Gemi batıyor! Çabuk kalk! Sonra hatırlamaya başlıyorsunuz. 18 saat önce. Bütün yıl bunu beklediniz. Ve nihayet geldi. Tatil. Valizinizi yerleştiriyorsunuz. Havai gömlekler, şortlar, parmak arası terlikler, güneş kremi ve birkaç tane de kitap. Artık havalimanına gitmeye hazırsınız. 4 saatlik uçuştan sonra da kendinizi Pasifik kıyılarında buluyorsunuz. Sizin gibi 1500 yolcu ile iskelede sizi şahane bir yolculuğa çıkaracak olan modern ve lüks seyahat gemisini bekliyorsunuz. Güverteye çıkıyorsunuz, taze bir limonata söylüyorsunuz ve kıyının ufukta küçülerek yok olmasını izliyorsunuz. Birkaç saat sonra güneş haddinden fazla olmaya başlıyor. O yüzden kitap okumak için kamaranıza gidiyorsunuz. Birkaç sayfa okuduktan sonra uykunuz geliyor. Dışarıdan gelen yüksek seslere uyanıyorsunuz. Şaşkınlık içinde ne olduğunu anlamaya çalışırken mürettebattan biri gelip sizi ayıltıyor ve geminin batmaya başladığını bildiriyor. Şimdi yapmanız gereken şey panik yapmamak ve güvenlik direktiflerini takip etmek. Can yeleğinizi giymeden önce üstünüze giyebildiğiniz kadar kıyafet giyin. Bu sayede çok değerli vücut ısınızı daha kolay koruyabilirsiniz. Bu ekstra kıyafetlerin ağırlığı giyeceğiniz can yeleği sayesinde sizi batırmayacaktır. Seyahat gemisi tropik bir bölgede olsa da suyun sıcaklığı yaklaşık 33 dereceden fazla olmayacaktır. Evet, yeteri kadar ılıkmış gibi duruyor ama vücudunuz suyun içindeyken hızla soğuyacaktır. Ve en fazla ısıyı kafanızdan, boynunuzdan, bacaklarınızdan ve ayaklarınızdan kaybedersiniz. O yüzden bu bölgelerinizi olabildiğince korumaya çalışmanız lazım. Daha da önemlisi üstünüzdeki kemer tokası, bağcık kilidi ve diğer her türlü metal eşyayı çıkarmayı unutmayın. Filikaya atladığınızda yanlışlıkla delinmesini istemiyorsanız bunları çıkarmanız gerekiyor. Ama buna birazdan daha detaylı değineceğim. Şimdilik yapmanız gereken en önemli şey tahliye planını takip etmek. Bu planı kamaranızda bulabilirsiniz. Tabii ki keyifli bir deniz seyahatindeyken tahliye planına çok dikkat etmezsiniz. Ama bu plan gerçekten hayatınızı kurtarabilir. Bu planı daha iyi hatırlamak için onu takip ederek tüm gemiyi dolaşabilirsiniz. Ve ortalık sakinken bunu yapmak çok daha kolay olacaktır. Çünkü gerçek bir acil durum anında tüm o kargaşa içinde kolayca kaybolabilirsiniz. Tahliye planını önceden okumadıysanız ve o an korku sizi sardıysa üst güverteye çıkmaya çalışın. Çünkü filikalar burada olacaktır. Bu arada şu denizcilik kuralını unutmayın. Filikalara ilk kadınlar ve çocuklar biner. Gemiyi son terk edense kaptandır. Bu filikalara atlamanız gerekecek. O yüzden şişirilebilen kısımlarını hedef alarak atlayın. Yan bir şekilde inmeye çalışın ve asla ayaklarınızın üstüne atlamayın. Bunu yaparsanız filikanın alt kısmını delebilirsiniz.
Ama hadi başka bir durumu daha düşünelim. Filikaların hiçbiri sizi almadı ve hepsi gitti diyelim. İşte bu durumda suya atlamanız gerekiyor. Filmlerde bu durumda kalan insanlar genelde güzelce balıklama bir şekilde suya atlarlar. Ama bunu unutun. Suya atlamanın en güvenli yolu tek elinizle ağzınızı ve burnunuzu sıkıca tutarken diğer elinizle de can yeleğini tutmaktır. Şimdi dizlerinizi bükün ve suya önce ayaklarınız değecek şekilde kendinizi ileri doğru atın. Hazır mısınız? 1, 2, dur. Önce aşağıya bir bakın ve birilerinin kafasına atlamayacağınızdan emin olun. Baktınız mı? Tamam. Şimdi atlayın. Suya girince gemiden olabildiğince hızla ve uzağa doğru yüzün. Bunun ilk sebebi birinin aşağıya bakmadan ve tam üstünüze doğru atlayabilecek olmasıdır. İkinci sebebi devasa gemilerin batarken etraflarında muazzam bir akım oluşturmalarıdır. Bu akım sizi kolayca hapsedebilir. O yüzden gemiden en az 100 metre uzaklaşana kadar durmayın. Sonra bir filika tespit edin ve ona doğru yüzmeye başlayın. Etrafınızda filika yoksa sabit kalın ve enerjinizi muhafaza etmeye çalışın. Bunun için yapabileceğiniz en iyi şey cenin pozisyonu almaktır. Dizlerinizi göğsünüze doğru çekin ve kollarınızla onları sarmalayın. Can yeleği sizi su üstünde tutacaktır ve aldığınız bu pozisyon sayesinde vücut ısınızı daha uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Ayrıca gerekmesi durumunda suyun altındayken nefesinizi tutabilmenin önemli bir detay olduğunu da unutmayın. Peki, hadi daha da kötü bir senaryo hayal edelim, olur mu? Diyelim ki hızla su alan bir gemidesiniz ve üst güverteye çıkmak için uzun bir koridoru yüzerek geçmeniz gerekiyor. Öncelikle yapmanız gereken şey sakin olmak. Çünkü panik yaparak çok fazla oksijen harcarsınız. Ve durun, daha can yeleğinizi hemen takmayın. Şu an dalmanız gerekiyor ama can yeleğini takarsanız suyun üstünde kalırsınız. Dalmadan önce ciğerlerinizi esnetin. Rahat bir şekilde durun, bir dakika boyunca sakin bir şekilde nefes alın ve sonra kendinizi rahatsız hissedene kadar nefesinizi tutun. Tekrar bir dakika boyunca nefes alın ve tekrar nefesinizi tutun. Olabildiğince derin nefesler alın. Bu süreci 3 kere tekrar edin. Biliyorum, biliyorum, gemi batıyor ve çok fazla vaktimiz yok. Fakat bu birkaç dakika hayatınızı kurtarabilir. Ama kendinizi sakinleştiremiyorsanız bu süreci birer dakika yerine 20'şer saniye yapın. Artık ciğerlerinizi esnettiğinize göre dalmaya hazırsınız. Olabildiğince yüzeye yakın yüzmeye çalışın. Ne kadar derine dalarsanız nefesinizi tutmanız o kadar zorlaşacaktır. Ayrıca son yediğiniz şeyin dalışınızdan 2-3 saat önce olması da işinize gelecektir. Sindirim süreci oksijeninizin bir kısmına el koyar. Evet, böyle bir ihtiyacınızın olacağını öngöremezdiniz ama ne olur ne olmaz diye deniz yolculuğu yaparken öğünlerinizi az tutabilirsiniz. Ancak sizi de anlıyorum. Günde 8 tane açık büfe sunuyorlar ve az yemek gerçekten çok zor.
Tamamdır. Üst güverteye güvenli bir şekilde ulaştınız. Can yeleğinizi giydiniz, suya atladınız ve artık ya filikalara doğru yüzüyorsunuz ya da kurtarma ekiplerini beklerken enerjinizi saklıyorsunuz. Birden ileride bir kara parçası görüyorsunuz. Hem de çok uzakta gibi durmuyor. Ama bir dakika. Buraya doğru yüzmeye başlamadan önce durun ve biraz düşünün. Hiç serap diye bir şey duymuş muydunuz? Hani çöllerde de olur ya, gördüğünüzde onun gibi bir şey olabilir. Açık havalarda suda bulunduğunuz konumun 7 kilometre yakınlarındaki kara parçalarını görebilirsiniz. Ama bu kara parçaları olduklarından çok daha yakın gözükürler. Yani oralara kendiniz yüzmeye çalışmayın. Büyük olasılıkla yorulursunuz ve yolun ortalarında bir yerde gücünüz tükenmiş bir halde kala kalırsınız. Hatta daha da kötüsü kurtarma ekipleri sizi bulmakta zorluk çekebilirler. O yüzden bekliyorsunuz. Modern can yeleklerinde suya değer değmez açılan işaret ışıkları bulunur. Bu işaret ışıkları kurtarma ekibinin sizi bulmasını kolaylaştırır. Ama bu özelliği olmayan bir can yeleğiniz varsa kurtarma ekibini görmeniz durumunda sizi bulmaları için bağırmanız ve ellerinizi sallamanız gerekir. Ama görünüşte bir kurtarma ekibi yok. Filikalar dolu, gemi tamamen battı ve üşüyorsunuz. Panik yok. Etrafınıza bakın ve sizin gibi can yelekleriyle suyun içinde duran insanları arayın. Gruplar şeklinde bir araya gelin ve birbirinize sarılın. Bu sayede hem daha sıcak kalırsınız hem de kurtarma ekiplerini bekleme süreci daha keyifli geçer. Zaten tek bir insana kıyasla bir insan grubunun helikopterden fark edilme olasılığı da daha yüksektir. Hayatınızı kurtarmanızı sağlayacak her şeyi yaptınız. Geriye kalan tek şey ise yardımın size gelmesini beklemek. Ve bir saat içinde helikopterler geliyorlar ve sizi kurtarıyorlar. Evinize geri dönüyorsunuz ve sonraki tatil planınızı yapıyorsunuz. Sıcak hava balonu yolculuğu. Ama bu bambaşka bir hikaye. Bu arada neden kurtarılmayı beklerken sizi yemeye çalışan köpek balıklarından bahsetmediğimi soruyorsanız söyleyeyim. Sizi çok da fazla germek istemedim. Özellikle de etrafınızda yüzen o keskin dişler varken. Bu bilgileri <laughs> başka bir videoya saklıyorum. Hey! Bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videomuzu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğenebileceğiniz diğer videolarımızı burada bulabilirsiniz. Soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakmanız dileğiyle hoşça kalın.